Fenerbahçe antrenörü Jorge Jesus, gol bir dakika gitmiyor. Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, sarı lacivertliler ile ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız hemen üye olun, sürekli Fenerbahçe ile ilgili bilgi içeren videolar paylaşıyoruz. Teknik direktör Jorge Jesus, Ümraniyespor'un zorlu ve stresli karşılaşmasının ardından konuştu. Son dakikalarda üç maçı golle kazanan Fenerbahçe'nin Portekizli teknik direktörü, oyuncularım galibiyete sonuna kadar inanıyor. Golün dakikası olmaz. Gol goldür. Fenerbahçelilerin ruhu var. Mücadelenin ardından konuşan Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus, en önemli şey üç puanı almaktı. Fenerbahçeli futbolcuların kalbi ve ruhu var. Kazanmaya sonuna kadar inanıyorlar. Gol dakika değil. Gol gol. Galatasaray ve Trabzonspor burada Ümraniyespor ile oynamadı. Ben stadyum ve taraftarlardan bahsediyorum. Bir şey demedim. Yanlış anlaşıldıysam özür dilerim. Yapmamak benim seçimimdi. Portekizli teknik direktör deplasmanda bulunan oyuncularla ilgili olarak, kupa maçında Osayi Samuel sakatlandı. Gustavo'nun olmaması benim tercihimdi. Yedek kulübesinde iki defans varken üçlüye gerek yoktu. Joshua King'de de var. Bir kas yaralanması, gidip R M M'de ne olduğunu görelim, dedi. Videoya like atmayı unutmayın, çünkü bu çok önemli, içerikleri her zaman almak size göre. Bu içerik sizi hissediyorsa yorumlarınızı bırakın çünkü yorumlarınız bir sonraki video çok önemli olana kadar.